Sevgili dostlar merhaba. Bu akşam saat yirmi otuzda YouTube Sedef Kabaş T V'de içinden geçtiğimiz dünyanın ve Türkiye'nin içinde bulunduğu bu karanlık siyasi dönemin aslında yapı taşlarını irdelemeye çalışacağız. Ne demek istiyorum? Postmodern siyaset dediğimiz bir evreden bahsediyoruz. Modernizm geride kaldı. Şimdi postmodern döneme girdik. Ve özellikle siyasette yeni kurallar neler? Oyunun kuralları değişti. Peki bu kurallar neler? Ve bu kurallar çerçevesinde başarılı olan ülkeler hangileri? E, Türkiye özelinde e, postmodern siyaset nasıl ilerliyor? Örneğin nasıl oluyor da siyasetçiler gözümüzün içine baka baka milyonlara canlı yayında rahatlıkla yalan söyleyebiliyor? Bunun bu dönemde postmodern siyasette bir karşılığı var mı, yok mu? Topluma dayatılan ya refah ya demokrasi e, siyaseti ne kadar hakiki? Yani hem demokrasi hem de zenginlik olamaz mı? İlla özgürlüklerimizden feragat ettiğimiz takdirde mi güvenlik içinde olabiliriz? E, ve cehaletin zorbalığı karşısında örgütlü bilim, akıl ve mantık nasıl bir savaş verebilir gibi kritik ve biraz da e, teorik soruları soracağız. Ama bugünün Türk siyasetini daha iyi anlamak açısından kaynağımız Postmodern Siyaset e, kitabı. Yazarı Sayın İlhan Ürkmez bu akşam canlı yayın konuğum olacak. Bu kitabın sunuşunu e, ben kaleme aldım ve Sayın İlhan Ürkmez'le beraber bu kitabı da kendimize kaynak yaparak aslında içinden geçtiğimiz dönemi sizler için analiz etmeye çalışacağız. Dolayısıyla saat yirmi otuzdaki canlı yayınımıza sizleri de sorularınız ve yorumlarınızla katkı sunmaya davet ediyoruz. Görüşmek üzere.